E, merhaba sevgili hanımlar. E, bugün size bu kalem oyasının yapılışını göstereceğim. Bu oya hem kolay hem de zor bir oya. E, çok kolay çünkü çabuk uzuyor, zevkli ama e, zor. Eğer sayılarını uyduramazsanız bir türlü muntazam düşmüyor. Eğer size gösterdiğim sayılarla devam ederseniz iyi sonuç elde edeceğinizi düşünüyorum. E, dilerseniz başlayalım. E, kalem oyasını yaparken önce benim oyamdaki mavi renkli e, ipin ip kısmını yapmamız gerekiyor. Hemen yapalım. Şöyle göstermek istiyorum. İnşallah e, rahatlıkla takip edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi tığ battı ve oya bir arada yapılıyor. E, oyamın ilk figürü bittikten sonra üç tane boş tığ battı yapıyorum. Tığ battılar arasında ikişer zincir çekiyorum. bir, iki, şu beyazımı biraz çekeceğim çünkü takılacak gibi. bir, iki, üç. üç tane boş tığ battımı yaptıktan sonra bir tane geri dönmek için oyamın tabanını oluşturacak tığ battı yapıyorum. Gene iki zincirle. Sonra hanımlar burada üç tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç tane zincir. Arka tarafa dönüyorum. Hemen şuradaki tığ battının içine giriyorum. İleriden ya da geriden değil, tam ortasından giriyorum sevgili hanımlar. Böylece kayma olmuyor. Sonrasında bir zincir çekiyorum. Bunu sabitliyorum buraya. Gördüğünüz gibi. Tekrar geri dönüyorum. Ee, hazırladığım o üç zincirlik deliğime bir tane sık iğne yapıyorum. Bir tane zincir çekiyorum ve kalemimi takıyorum. Kırmızı renkli kalem tercih ettim görebilirsiniz diye, inşallah görürsünüz sevgili hanımlar. Sonra aynı o üç, üç e, çiçeğim için hazırladığım delikten tekrar giriyorum. Alıyorum ve üstüne bir zincir çekiyorum. Tekrar kalemimden geçiriyorum. Aynı şeyi tekrar yapıyorum. altı tane oluncaya kadar, yani benim gösterdiğim figürü elde etmek için altı tane olması lazım. iki, üç, dört oldu. Yavaş gösteriyorum. Aslında bu kadar yavaş üremiyor, daha hızlı. beş, altı. Şimdi ben kalemimi hiç çıkartmadan, kalemim üstündeyken tekrar aynı işlemi tekrarlayacağım. İçinden bir kere girip çıkıyorum. Zincirimi çekiyorum. bir, iki, iki zincirle hemen tığ battımı yapıyorum. bir, iki zincir çekiyorum. Tekrar tığ battımı yapıyorum. bir, iki zincir çekiyorum. Tekrar tığ battımı yapıyorum. üç tane oldu. Şimdi e, çiçeğimin tabanını oluşturacak olan kısımdayım. Şuradan katı açılmış, hemen düzelteyim. bir, iki zincir çekiyorum. Çiçeğimin tabanını oluşturacak tığ battımı yapıyorum. Yani dördüncü. üç zincir, bir, iki, üç zincir çekiyorum. Dönüyorum. Kalem biraz işimi zorlaştırıyor ama görmeniz açısından. Tekrar geri döndüm. Bir önceki kendinden bir önceki tığ battının içine battım. Zincir çektim. Tekrar geri döndüm. Bir tane sık iğne yaptım. Bir tane zincir çektim. Zincirimi geçiriyorum. İkinci çiçeğimin ilk yaprağıydı. İkincisi. Sıkı yapın hanımlar. Şurası gevşek olduğu zaman şu zincir yaptığımız yer sonra tamamen gevşiyor. Güzel görünmüyor. Şöyle göstermek istiyorum. Kalemin üstündeki duruşu şu şekilde. üç oldu. üç tane daha yapacağız. dört, beş ve altı. Tekrar geliyorum. Bir zincir çekiyorum. Bir zincir çekiyorum. Bir tane daha çekiyorum. Tekrar üç tane boş, bir tane de çiçeğim için toplam dört tane tığ battı yapıyorum. bir, bir, iki. Kalem gerçekten biraz engel oluyor aslında. iki, bir, iki, üç oldu hanımlar. Şimdi bu dördüncü çiçe-, çiçeğimin tabanı olacak. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Geri dönüyorum. İnşallah görebiliyorsunuzdur. Tam bir önceki tığ battının içine batıyorum. Zaten arkadan bakınca tam ortası açık görünüyor. Bir zincir çekiyorum. Tekrar bir sık iğne yapıyorum ve ilk yaprağımı attım. İyice sıkıştırarak çekin hanımlar, dediğim gibi iyi sonuç almak için. Benim size gösterdiğim şekilde olmasını istiyorsanız eğer, zor değil zaten, biraz dikkat istiyor. Bir oldu. iki, dört oldu. beş oldu. altı oldu. Zincirimi çektim. Bir tane daha göstereceğim. Sonrasında üstüne geçelim hanımlar. bir, iki zincir çekiyorum. Tekrar batıyorum. iki zincir çekiyorum. Tekrar batıyorum. üç tane yaptım. Dördüncüdeyim. bir, iki zincir çekiyorum. bir, iki, üç tane zincir çektim. Geriye döndüm. Kalemin üstündeki görüntüsü şu şekilde. Çiçek yapma yerindeyim. Dönüyorum. Sık iğnemi yapıyorum sevgili hanımlar. Bir defa kalemimden geçiriyorum. Tekrar aynı yerden boş giriyorum. İlmek alıp zincirle çıkıyorum. Boş giriyorum. İlmek alıp zincirle çıkıyorum. Boş giriyorum. İlmek alıp zincirle çıkıyorum. dört oldu. Boş giriyorum. Zincirle çıkıyorum. Boş giriyorum ve zincirle çıktım. Şimdi sevgili hanımlar, buradan ben birkaç tığ battı yapmak istiyorum. Çünkü sökülebilir. Söküldüğünde en azından oyam gitmesin diye.
Kalemden şu şekilde çıkarıyoruz sevgili hanımlar. Gösterelim. Şimdi oyamızdan dört tane çiçeği bu şekilde kalemimizin üzerinde e, yavaşça çekip çıkaralım. Oranı bozulmaması gerekiyor. Çıkarttığımız zaman da görünüm şu. Şimdi üzerine geçiyoruz. Üzerine yaparken dikkat etmemiz gereken tüm noktaları size söyleyeceğim. Çok kolay bir çirtik üzerindeki ama fazla zincir çekildiğinde model götürmüyor. Yani çok fazla süpürge gibi oluyor, fazla geliyor. Şimdi göstereceğim. İki örnek arasında hiç zincir çekmeden giriyorum. Sonra burada bir, iki, sadece iki tane zincir çekiyorum. Bununla birlikte diğerinin de içinden geçiyorum. bir, iki zincir çekiyorum. Bununla birlikte diğerinin de içinden geçiyorum. Şimdi üç tanenin birden içinden geçmiş oldum yani. bir, iki zincir çekiyorum. Daha öncekilerle beraber bir tanenin daha içinden geçiyorum. Şöyle göstereyim. Şurada bir katını açmışız. Orayı tekrar yapmak istiyorum. Çirkin durmasın diye. İki tane zincir çekiyoruz. Bunun ve kendinden bir sonrakinin içinden şöylece geçtim hanımlar. Gördük. Tekrar bir, iki tane zincir çekiyorum. İçinden geçiyorum. Kendi içinden ve bir sonrakinin içinden iki tane zincir çekiyorum. Kendi ve bir sonrakinin içinden iki tane zincir çekiyorum. Kendi ve bir sonrakinin içinden iki tane zincir çekiyorum. Kendi ve bir sonrakinin içinden geçiyorum. Şimdi buraya kadar olan kısmını yapıp bir örnek gibi kullananlar da var ama bence şu yandaki daha güzel görünüyor. Yandaki için devam etmem lazım. Bu sefer iki tane zincir çekiyorum. Şunu katlayalım, dolanmasın. İki tane zincir çekiyorum. Bir tanesini almadan çıkıyorum. En baştakini bıraktım burada sevgili hanımlar. bir, iki. Ondan sonra sırada hangisi varsa onu bıraktım. Diğerlerinin içinden geçtim. bir, iki. En baştakini gene bırakıyorum. Diğerlerinin içinden geçiyorum. bir, iki. En baştakini bırakıyorum. iki tane kaldı, içinden geçiyorum. En baştakini bırakıyorum. Tek kaldı zaten. İçinden geçiyorum. Burada çiçeğimin şekli şu. Hafifçe yukarıya çektiğimde çiçeğim şeklini bulmuş oluyor. Çok kolay. Tekrar edeceğiz diğer motiflerde.
Bir örnekten diğerine geçerken hiç zincir çekmiyorum. Birincide zincirimi çektim. İki tane. Sonra bir ve ikincinin içinden beraber geçiyorum. İki tane zincir çektim. Bir, iki ve üçüncünün içinden geçiyorum. İki tane zincir çektim. Bir, iki, üç ve dördüncünün içinden geçiyorum. Bir, iki tane zincir çektim. Önceki yaptıklarımın ve sıradakinin içinden geçiyorum. Şunları katlayalım, dolaşıyor. İki tane zincir çekiyorum. Bir tane şurada yaprağım kaldı. Hepsinin içinden ve o yaprağımın içinden geçiyorum. Yarısını yaptım. Bir, iki tane zincir çekiyorum. Şimdi bırakarak gidiyorum. En baştakini bırakıyorum. Bir, iki, birini bıraktım. İkinciyi bırakıyorum. Altı tane zaten. İki zincir. İkisini bıraktım. Üçüncüyü bırakıyorum. Bir, iki, üçüncüyü bıraktım. İkisini çekiyorum. Bir, iki, son iki tanenin arasından geçiyorum ve motifimi düzeltiyorum. Dediğim gibi sevgili hanımlar, biraz güzel düşürmesi zor bir oya ama sayıları veriyorum. Sayılara göre giderseniz çok güzel sonuç alacağınızı düşünüyorum. Diğer çiçeğimdeyim. Hiç zincir çekmeden bir çiçekten diğerine geçtim. Sonra iki tane zincir çektim. Bir, ikincinin içinden geçiyorum. Bir, iki zincir çektim. Bir, iki, üçün içinden geçiyorum. Bir, iki tane zincir çektim. Bir, iki, üç ve dördün içinden geçiyorum. Bir, iki tane zincir çektim. Sıradakini de alıyorum. Hepsini birden içinden geçiyorum. Bir, iki tane zincir çektim. Tüm yaptıklarımın ve arkada kalan tek bir tane kalmıştı. Onun içinden geçiyorum. Görüntü şu, yarısı yapılmış hali. İkinci yarıda gene iki zincir çekiyorum. Bir tanesini bırakıyorum. Geri kalanın içinden geçiyorum. İki zincir çekiyorum. İki zincir çekiyorum. İki zincir çekiyorum. Sürekli birer tane azaltarak buradan aşağıya doğru sevgili hanımlar iki zincir çekiyorum.
Sonuncudayım. Hiç arada zincir çekmeden diğer çiçeğime geçiyorum. bir, iki zincir, ikisinden birden geçiyorum. bir, iki zincir, ikisi ve üçüncüden geçiyorum. bir, iki zincir, sıradakini de alarak geçiyorum gene. bir, iki zincir, sıradakini de alarak geçiyorum. bir, iki zincir, sıradakini de alıyorum, geçiyorum. Dediğim gibi oya yarısına kadar bu motifim tamamlandı. İkinci yarıdayım. bir, iki tane zincir çektim. Birini bırakıyorum, en baştakini. En baştakini bırakırken hanımlar şu arkadan içine karıştırmamaya çalışın. Karışabiliyor çünkü. bir, iki zincir çekiyorum. Bir tane bırakıyorum. iki zincir çekiyorum. Sıradakini bırakıyorum. iki zincir çekiyorum. Sıradakini bırakıyorum. iki zincir çekiyorum ve sırada bitti böylece. Birkaç zincir çekelim şöyle ucu sökülmesin diye. En son yaptığım şeklini çekiştirip düzeltiyorum. Şöyle biraz düzeltelim, yerde görünüyordur inşallah. Nasıl düzelttiğimi de görmüş olun. Şöyle hepsini eşit şekilde ittirmeye çalışıyorum. Çünkü üzerinin sık iğnesi biraz fazla geliyor yani. Oyanın içi boş gibi olduğu için. Ama çok güzel oluyor bence. Kolay ve pratik. Çok keyifli öreceğinizi düşünüyorum sevgili hanımlar. Şimdiden kolay gelsin.